Tut! Tut beni, düşeceğim!
Söyle! Kim yaptı bu kötülüğü? Konuş! Kim yaptı? Söyle nasıl yaptı? Konuş!
Ben etmedim ağam! Ben etmedim! Ben etmedim ağam! Zühtü etti hepsini! 2 gün bekledi oğlunun yolunu! Sonra bağlı olan itin ipini kestirdim! Ona karşı koyamadım ağam! Kurtar beni ağam! Ben etmedim ağam! Bağışla beni! Kurtar! Bağışla beni! Kurtar beni! Kurtar!
Ölüm bile az size! Ölüm bile! Sevdiklerim yok artık. Bir kuru başıma kaldım şu kötüler dolu dünyada.
Acım büyük. Ne desem boşuna. Ama şunu bil ki, yaptıkları kötülük cezasız kalmaz. Seni tanıyorum, yüreklisin. Fakat sakın kendi meseleni kendin halletmeye kalkma.
Hüseyin Ağa! Hüseyin Ağa! Sana ses ediyorum! Hüseyin Ağa, sen bilirsin, evlat da ne demek, babalık da ne demek!
Kapına geldim, dostluğa değil. Oğluna Ezrail olacağımı haber vermeye geldim. De bana, oğlun nerede? Cevabım bu mu? Ben de cevaplayacağım. O zaman cevabım zehir zakkum gibi olacak. Nerede Zühtü?
Cevabım bu değil. Ama ne desem inanmayacaktın, şimdi elimdesin. Sana diyorum ki Zühtü yok burada, nerededir onu da bilmem, artık yeri de yok bu çatıda. Bulursan al canını derim inancımca. Sen dedin baba ne demek bilirsin diye. Eğer Zühtü'nün babası Hüseyin'e sorarsan derim ki... Kıyma ona. Oh, gerisi de sana kalmış bir şey. Öç senin, içindeki ateş de senin.
De ki, yel olup esse, su olup toprağa girse gene bulacağım onu.
Düşmeyelim peşine gayrı ağam. O da boş durmaz.
O tavşan biz tazıydık. Şimdi o tazı biz mi tavşan olacağız? Bana Zühtü derler, Zühtü!
Bu işin sonu kötü bitecek.
Ne homurdanıp duruyorsun lan?
Hiç. Hiç.
Kan kokusuna düşmüş kurt gibi olduğunu bilmez misin Mustafa'nın?
Bilirim.
Karı gibi ne guduklanıyorsun öyleyse? Korkuyor musun yoksa?
Ben korkmuyorum, sen korkuyorsun ha! Ben ettiklerimize kahırlanıyorum. Ben korkmuyorum, sen korkuyorsun.
At şunu silahını! Şimdi anlıyorum seni kahpe seni! Ulan Mustafa'da bıçak yoktu! Abdo'yu bıçaklanmış bulduk! Sen verdin ona bıçağı! Şimdi görürsün kahpeliğini, tut şunu! Şimdi göreceksin!
Selim, biraz su versene.
Kalmadı ağam. Irmak kenarına inip alam istersen.
Beraber inelim. Yo yo. Senin, ben seni Kırcalı'da beklerim. Tez gidip gel ha! Yoldan da inme! Tepeden aşağı sür!
At silahını! Geri geri yürü! Zühtü nerede?
Canımı bağışla, yerini derim sana Zühtü'nün.
Dele!
Hem de istersen yardım ederim, öldürme. Benden şüphe etme.
Yürü! Göster! Yürü! Dele! Söyle bakalım nerede?
Kalenin dibindeki yeşil ağaçlıkta, sıtmalıkta!
Kardeş!